Neymiş bu? Aa, bu, bunu dün almıştık sana. Sen bunu açmadın mı? Bütün gün çantanda mı durdu senin?
Video çekelim diye aç.
Aha öyle mi? Ama onun içinde ne olduğu belli. Top var onun <laughs> içinde.
Evet tamam.
Evet aç bakalım. Aç, nasıl bir top çıkacak? Açamazsan ben açayım, olur mu?
Ya burada açma yeri.
Var mı? Tamam, tırnaklarını acıtma çünkü. Ver ben yapayım hadi. Nerede açma yeri var?
Biraz şey düştü herhalde, göremedim.
Önemli değil, sonra temizlerim ben onu.
Temizler misin?
Temizlerim. Sen de bana yardım eder misin?
Okey. Evet.
Tamam, harika. Rüzgar bana temizlikte hep yardım ediyor değil mi anneciğim?
Hı hı.
Hı hı. Ah, tut buradan. Tut çekelim. Çek oradan. Çek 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 çek. Aferin sana. Acaba top nasıl? Yumuşak top mu yoksa şey böyle sert vuruyorsun böyle zıplıyor mu?
Ah.
Ne kadar güzel açıldı onun kapağı öyle <laughs> pat diye. Nasıl top bakalım.
Evet. Evet.
Bakayım. Ay, yumuşak top.
Ha?
Yumuşak topmuş.
Evet, çıktı.
<laughs> Güzel mi? Evet, dur bakalım atalım.
Bir tane de böyle şey.
<laughs>
Oo.
Evet, iyi güzel.
Ama ben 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 bunu e, yapacağım.
Şekeri zaten yemiyorsun. Şekeri atalım. Yalandan mı? Şakacıktan mı?
Gerçekten değil, gerçekten.
Ya ama yapmıyorsun normalde, yemiyorsun hiç.
Anne bak.
Ne bakayım. Evet, oğlumun orada kocaman bir yarası vardı. Sonra ne oldu? Evet, düştü çünkü artık görevini tamamlamıştı o kabuk. Ve gitme zamanı gelmişti. Bu neymiş? Oyun hamurumuz neymiş? Nerede oyunu? Aa, Yunus balığı. Çok güzel.
İkisi de kırmızı.
Evet ya, kırmızı seçmişler değil mi anneciğim? Böyle. Puf, çok güzelmiş.
Anne sen videoyu dur.
Söyle.
Dur ben aç. Ben diyeyim bunu.
Almaz kahvaltı zamanı.
<laughs> Anne o zaman güzel bir fikrim var.
<laughs> Unuttun mu? Söyle.
Yemeğimizi yiyelim.
Hı hı.
Giderken de bunu.
Anlaştık, tamam. Hadi bay bay de arkadaşlara bakalım.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın. Yine videolarımızı görmek istiyorsanız like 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 basın ve hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşça kal Rüzgar.
Hoşça kal.